Büyük risklere girdi ve başarılı da oldu. Ben Türkiye'de en az elli beş vilayetini gezdim. Bundan kırk sene evvel. Dolaştım, gittiğimde şöyle bir şey oldu. Samsun'da bir yerdeyim. Oturuyorum bir arkadaşın mağazasında. Birisi geldi, neresin dedi. Ben dedim ki baba şey Denizliyim dediğimde Denizli neresi dedi. Ege'de dedim. Babadağ neresinde dedi adam. Çarşaf alıyorsa e, altında Ahmet, Mehmet neyse Babadağ yazar kesin. Hatta kanevçe alırlar. Kanevçe başka yer belirtilmez. Sadece Babadağ belirtilir. Onun için Babadağ ismi Türkiye'nin her tarafında vardır. Ta o zaman.
Bir mağazaya vardım. Mağazada tezgahtar aranıyor. Ma- Selamun aleyküm diye vardım oraya. Tezgah şey patron Kayserliydi. Deyince evladım dedi. Siz nerelisiniz dedi. Ben dedim Babadağlıyım hocamca dedim. Tezgahtar arıyormuş. Babadağlıyım deyince hemen soyun evladım dedi. İşe başla hemen dedi.
Babadağ çıkmaz bir sokak olduğu için kendini geliştiren mutlaka orada artık oraya sığamaz olmuş diyelim. Biz her ne olursa olsun teknoloji geliştikçe, nüfuslar büyüdükçe, talepler arttıkça artık ev ekonomisinden fabrika e, çalışma sistemine geçilmesi de gerekiyor. Bunun için Babadağ'da arazi çok da yeterli olmadığından dolayı Denizli ve diğer şehirlere gidilmiş ama ki burada Denizli çok etkin olmuş ve Denizli sanayisinin kalkınmasında çok büyük etkileri olduğunu düşünüyorum. Babadağ sanayicisinin, Babadağ insanının.
Ülke ekonomisine tekstilde en büyük katkıyı şu anda Babadağlı arkadaşlarımız veriyorlar. E, Denizli'mizde ve İstanbul'da e, hepimizin de bildiği gibi bayağı iyi şartlarda bu ülkeye hizmet eden, bu ülkenin insanlarına hizmet eden ama eğitim yönüyle, ama ticari yönüyle, ama insan çalıştırma yönüyle fevkalade bir ülke katkısı mevcut. İşimizin başındayız. Bu işi taşıyacağız ve götüreceğiz.
Böyle bir fabrikalarda işte Babadağ Üniversitesi'nden mezun olan bu gördüğünüz şahıslar, Zorlu ailesi oradan mezun oldu. Böyle bir yerlere geldi. Ve bakın ben bir Babadağlı olarak her zaman bir Babadağlı olmaktan iftihar ediyorum. Niçin? Ben öyle bir yerde doğduğum için şanslıyım.
O günkü büyüklerimiz düşünmüşler ve Babadağ kültürünü yaşatma, Babadağ ticaret kültürünü genç nesillere aktarma ve Babadağlı iş adamları arasında birlik ve beraberliği sağlama, bu vesileyle de sadece Denizli'de yaşayan Babadağlı iş adamları değil, tüm yurt sattığında, hatta son yaptığımız bizim çalışmalarımızda da dünyadaki, Almanya'daki ve Avusturya'daki bazı Babadağlı iş adamlarıyla birliktelik olsun, bir işbirliği sağlansın amacıyla kurulmuş bir iş, bir iş adamı derneğiz. Her geçen gün iş, derneğimizin önemi bir öncekine göre daha da artarak büyüdüğüne inanıyorum ben. Daha önceki başkanlarımız tecrübelerini ve birikimlerini yapmış olduğumuz muhtelif etkinliklerle gelen yeni kuşaklarımıza aktarıyorlar. Yeni jenerasyonumuz artık bir, en azından bir dil bilerek, bir üniversite bitirerek ve dünya insanı olarak işin başına geliyor. Tabii biz de bu pırıl pırıl gençlerin Babadağ'ı unutmadan, Babadağ'ı tanıyarak, Babadağlılıktan, genlerinden, köklerinden gelen ticaret kültürüyle yoğrulmalarını ve bunu da bir sonraki nesile kendi çocuklarına aktarmasını sağlamaya çalışıyoruz.